Merhabalar, ben Mustafa Eren, on iki yaşındayım. Teknofest Engel Yok takımının Engelsiz Yelek projesinin takım kaptanıyım.
Merhabalar, ben Nehir Nair. on iki yaşındayım. Teknofest e, Engel Yok takımının bir üyesiyim.
Biz Engelsiz Yelek adında bir proje yaptık ve bu projedeki amacımız e, görme engelli bireylerin bir bastona ya da başka bir şeye ihtiyaç duymadan bir yelek yardımıyla etrafta, çarşıda ya da başka bir pazar yerinde falan rahatça gezinebilmesi, başka aktivitelerini rahat rahat yapabilmesi ve e, daha rahat o, daha rahat istediği şeylere ulaşabilmesidir. Bizim bu yelekteki amacımız şuradaki açma kapama düğmesinden yelek açılıyor.
İçindeki ayrıca içindeki e, şu şekilde kablomuz olacak. E, bu kablo sayesinde
Sensörler bataryalardan güç alarak etrafındaki nesneleri görebilecek. Sensörlerimizin amacı da e, etrafındaki nesneleri görüp titreşim vermesidir. Önde iki tane, sağda, solda ve arkada sensörler olacak. Bu sensörler iki tane bataryadan güç alarak e, başka bir nesnenin olduğu yeri görecek ve oraya titreşim verecek. Titreşim vermesinin en büyük avantajı da etrafındaki başka bireyleri rahatsız etmeden nerede engel olduğunu anlayıp ona göre hareketlerini düzenlemesi ve bir başka nesnelere çarpmadan istediği nesneyi bulabilmesi veya gezinebilmesidir. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
için teşekkür ederiz.